Selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hadi şimdi alışveriş yapmaya ışınlanalım. Bir, iki, üç.
Bir, iki.
Aa, beni beklemeden gittiler bunlar ya. E bekleseydiniz ben de gelecektim. Neyse hadi ben de ışınlanıyorum. üç, iki, bir. Bakıyorsunuz.
Ama çok beğenmedim ya.
Neymiş?
Baksana çok sade.
Neymiş onlar?
Ben de şunu hiç
Suluklar.
Matara.
beğenmedim.
Sade ya. Çok fazla. Bunun içinde de çok fazla şey var.
Mataralı.
Baksana. Bu da güzel olmadı.
Hadi abla gelin.
E, beğenmedin mi?
Evet beğenmedim.
Tamam gelin o zaman başka bir şeyle bardaklara bakar mısın?
üç yüz.
<laughs> Bak. Gördün mü? Pullu pullu.
Yok ya çok ışıltılı. Bana hiç uymaz.
<laughs> Herhalde sana uymaz.
İğrenç.
Gösterdim sadece. Tamam. Nereye gidiyoruz? Ne bakacağız şimdi?
Oyuncakların olduğu yer.
Aa kızlar bakın bir dakika durun. Bak burada da neler var gördün mü? Bunlar ev süsleri bak.
Anne!
Nazar değmesin diye bak bak kocaman nazar boncukları var bak.
Ev süsüne ihtiyacımız yok.
Anne biz birazcık sen...
Bak bak o. Biri alayım bunu senin boynuna asayım.
Hayır.
<laughs> İkraya da bunu asayım anca taşır.
Anne!
<laughs>
Şimdi seni birazcık zorlandıracağız. Oyuncak bölümüne gidiyoruz.
Öyle mi yapıyoruz? Tamam hadi gidelim. Aa bakın şurada ne güzel hediyelik kutular varmış. Gördünüz mü?
Evet.
Bak bak aa çok güzellermiş.
Ne kadar?
Ne çok güzeller ama onlar.
Bak ama ne yapacağız ki alıp? Şu an bir işimize yaramaz.
Aslında öğretmen bana görev vermişti arkadaşlarına hediye yaptı ama ben istemiyorum ama.
Almak istemiyorsun. Bak bak Hira kalem kutulara bak.
Ay.
Ay şey kumbaralara bak.
Anne.
Büyük kocaman bak.
Aa anne. Bak bu sonunda on bin.
on bin biriktirmeye uygunmuş bu demek ki.
Allah hadi gel.
Herkes de var bu.
Allah hadi gel oyuncak alalım.
Bekle abla.
Ya. Var. Not defteri, kalem, kalem tıraş, silgi.
Hadi. Ay şunlar çok tatlı ama onlar.
Bak bunlar oje şeklinde. Gördün mü bak.
Ama yok ya. Onlar güzel değil. Onlar, onlar kuruyor.
Benim tarzıma göre değil.
Neden? Bak bunları ben çok beğenmiştim. İkra istememişti.
Benim
Hatırlıyor musunuz?
Onlar hemen kuruyor.
benim tarzıma değil.
Hemen mi kuruyor?
Elde Ay
Bak kalemler de var.
bu ne?
Ama bunlar çok şey.
Aa kalem ne?
Normal. Aa, bak burada Barbie'liler var bak.
Unicorn.
Hay aldık.
Anne. Aldık evde var.
Almıştık.
Ama baksın bu kaç?
Unicornlu.
Unicorn.
Ay çok güzel silgiler var.
Ha bu bir de e, görünmez kalem.
Aa, ışığı
Ya bana versene bir.
Hayır hayır almayın.
yanıyor.
Ya bana versene bir.
Almayın.
Bakın şimdi. Bakın şimdi.
Ay bak silgiye.
Bakayım nasıl yanıyor?
Şurada bak ş bak şuradaki şeyini açıyorsun.
Bakayım bir dakika. Aa, evet bak ışığı yanıyor.
Anne silgiye bak.
Çok güzel.
Anne baksana.
Ne yapıyorum?
Evet silgi de güzelmiş.
Bakın şimdi kendime çok güzel.
Nereden almıştım? Bunu yerine koyalım. Ha şuradandı.
Bir daha gelmeyeceğim buraya.
Bak. Bak bak bak.
Gelin gelin.
Bak çok güzel.
Gelin bakın bakın size ne göstereceğim.
Burada bir sürü boya var.
Bak.
Bakın şimdi.
Oo, boyalara bak.
O tuvaller var, tuval.
En sevdiğim bölüm. Benim en sevdiğim bölüm burası. Çok seviyorum.
Aynısı bende var. yirmi dört mü acaba bu da?
Burada çok güzel gözüküyor.
yirmi.
Evet.
yirmili.
Bakayım başka böyle ilginç bir boya var mı?
Hayır.
Onlarla da belki yaparız bu arada challenge.
Dın dırın dırın.
Aynen, bakayım şuraya da bakayım.
Dırın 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 dırın. Dırın.
Aa bak.
Hani gördün mü ilginç bir şey? Ben bulamadım hiç ilginç bir şey.
Bu ne? Akrilik resim boyası.
Hiç değişik bir şey yok.
Anne yüz boyası da var. Kaç?
Yüz boyasını ne yapacağız? Yüzümüzü mü boyayacağız habire? Bak burada çok güzel küçük oyuncaklardan var.
Aa anne şunlar ne kadar?
Ne yapacaksın ki onu? Ne o?
Lan bakın. Bakın.
Koyun köpek oyunu ha.
<laughs> Oo, çok çok güzel oldu. Alsan evde Adel'le birbirinizi yuvarlar durursunuz.
Ne kadarmış o?
Üstüme dururum. Böyle yaparım ama olmaz.
Anne bir şey mi düşürdün?
Bir şey düşürdüm. Evet, ne düşürdüm? Kaldırsana onu.
Üf ya.
Bak bak bak.
Oy ikra. İkra koş koş koş.
Bak bak, siyah elbiseli bebek var burada bak.
Siyah elbiseli mi?
Evet, simsiyah elbisesi.
Ya ne siyahı ya, tarzımı uyuyor.
Elbise dolabı var. İki tane de yedek elbisesi var. Bak, bir yeşil, bir de pembe, gördün mü? Bak, bunun da makyaj aynası var. Tarağı var küçük küçük. Çok güzel.
Ne yaptım ben burada?
Beğenmediniz mi bunları da?
Neye bakıyorsun? O ikra Legolara bak.
Ne bakıyor İkra?
Lego.
Aa, çok güzel. Aa, bu Sayra da yok mu?
Var.
Bakayım neymiş o?
Anne.
Solucan.
Anne stres halkası var bak.
Solucan. Hira dolaşıyor anneciğim onlar ya.
Ay.
On, onlarla ne yapacaksın?
Ne gördü? Mum mu?
Bununla ne yapacaksın ablacığım?
İkra. <laughs> Ay, çok güzel.
Güzel. Ama koyuyor. Güzel.
Kalem.
Anne.
E, hiçbir şey beğenemediniz mi?
Hayır.
Hayır, ben kendime göre çok güzel bir şey.
Hira ondan almıyoruz.
Ya.
Almıyoruz ondan.
Ya.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Ben kendime çok...
Kızma birader var bak.
Ben...
Kızma birader var. Alalım mı?
Hayır.
Kısmı birader nasıl oynanıyor?
Ben öğretirim size.
Hayır.
Gıcıklar.
Satranç var ama olmaz.
Onu da var.
Uno var.
Ama istemiyorum ya.
Evet, başka?
Aa,
Hadi benim aklıma, benim aklıma o kadar iyi bir şey geldi.
anlatmaz ki.
Kelimeleri çizerek, kelimeleri kullanmadan, kelimeleri sessize anlatarak diyor.
Bakın burada neler var.
Anlatamaz ki.
Gelin gelin.
Anlatamaz ki.
Arkadaşlar gelin bakın burada neler var.
Barbie.
Çok güzel.
Bakayım. Oo, burası Barbie köşesi.
Ben kendi istediğimi alacağım.
Aa,
Deniz kızı olmaz. Bakın şimdi ben kendime göre çok güzel bir Barbie seçeceğim. Benim tarzımı... Aa.
Bak İkra, aşağıdakiler aynı sana benziyor şunlar.
Ya. Kalk.
<laughs>
Bak ben ben şunu istiyorum, bunu istiyorum.
pasta seti de var.
Ben bunu istiyorum kendim.
Pas, ay pizza seti.
Ben bunu istiyorum. Aa, pizza setimi, pizza setimi alıyorum.
Hayır almıyorum.
Para kendinizin olunca alışveriş yapmak zor değil mi? Hiçbir şeyi beğenemiyorsunuz. Bakıyorum da.
Anne.
Ne alacağınıza bir türlü karar ver, karar veremediniz. Bize gelince her şeyi istiyorsunuz.
Ama oyuncak çal.
Anne, anne doğum günüm okulda olacak ya, onun için malzeme alabilir miyim?
Şimdi değil annem, o zaman gelince alırız. Daha zamanına var. Nisan'da.
Gel arkadaşlar gelin, ben çok güzel bir şey.
Anne ha, ha, horoza bak. Horoza bak anne. Horoza.
Hii, arabanın kasasına koymuşlar.
Anne bunu istiyorum.
Oy.
Sen bilirsin. Siz bilirsiniz. Sizin bileceğiniz iş.
Bakayım İkra.
İstiyorum.
Nereden aldın? Nereden aldın?
İstiyorum. Buradan aldım, buradan aldım. Birlikte kullanırız tamam mı? Bunu alıyorum. Bunu alıyorum, bu bana göre.
<laughs> Hayır olmaz.
Hayır, bunu alıyorum ya. Allah Allah.
Almayacağım.
<laughs>
Alacaksın.
Almayacağım. Ay, hem o
Alacaksın.
Aa, bu sana göre değil. Bu da değil. Bunlar çok az parçalı.
alttakiler var. beş yüz.
Aa, bak şu güzel değil mi?
Bakayım.
Çok tatlı görünüyor. Hem iki yüz elli parçalı.
Bu benim. Arkadaşlar bakın ne buldum. Bu olur ya.
Ne diyorsun, alacaksın mı?
Fazla gerek yok. Fazla var bu ürünlerde.
Ve benim tarzıma göre.
Şuradaki fosforlu kalemlerden bir tanesini almak istiyorum.
Onu da mı beğenmedin? Hangisini?
Bilmiyorum.
Seç hadi.
Bak, bakın abla. Abla sen de buradan bir şey seçebilirsin. Çünkü ben buradan çok beğendim.
Ay.
Bunu alıyorum.
Şunu alsam mı acaba?
Onu mu alıyorsun?
İkra bunu almak ister misin?
İkra ne yapacak? Ödev mi yazıyor İkra? Sen ödev yazıyorsun. Sen istersen alabilirsin.
Ben şu, şu dondurmalı keçeli kalemlerden çok beğendim.
Her şeyi alıyorum.
Ya bırak.
Evet hadi. Seçemediniz hala.
Şu kalemlerden alacağım bir tane. Şu mor olanı alıyorum.
Tamam al hadi.
Bunu alıyorum.
Tamam.
Bunu alıyorum.
Abla bak sana
Işıklı olan mı?
Abla bak.
Evet çok güzel. Tamam.
Bak abla sen ne gör.
Ne? Resim.
Gör.
Küçük resim defteri.
Ya ben ben de bir tane resim defteri arıyorum ya.
Kocaman resim çantan var. Kocaman resim defterin var. Bir de resim defteri mi alacaksın? Hadi artık bu kadar yeter bence.
Hayır.
Çıkalım.
Hayır.
Olmaz mı?
Anne bu. Aa.
O ne?
Şey tablet bu.
Ha şu, evet anladım.
Hira bu ne?
Ne o?
Bu ne işe yarar?
O ne?
Bubble solüsyon diyor. Nedir bu? Ne işe yarar?
Nereye?
Bilmiyorum ki.
Aa, şunu çok beğendim.
Aa. Ha şey değil mi? Hani şu şeylerin içine koyuyorsun böyle köpük fışkırtıyor.
Bu. Bu.
Üflüyorsunuz böyle köpük çıkarıyor onlardan.
Bilmiyorum.
Anne bu olur mu?
Hayır İkra, çok küçük küçükler annem. Büyüdünüz artık.
Anne ama ben denize gidersek alırız.
Onu o zaman düşünürüz. Şu an kış aylarındayız. Hadi.
Aa, burada bir şeyler. Ben kalemlerden bir tane daha alacağım.
Yeter bir tane anneciğim.
Anne hayır.
Yeter bir tane. Ne yapacaksın iki tane kalemi?
Bu ne ki acaba?
Aynısından.
Yok.
Evet, var mı başka buradan istediğiniz bir şey?
Aa, misket var. Misket var.
Gel.
Misket mi oynayacaksın?
Kız beden.
Hadi. Bir de gidip diğer taraflara bakalım neler varmış. Hadi yürüyün yürüyün yürüyün.
Onlara da bakalım.
Hızlı hızlı buradan çıkabiliriz artık.
Ben almıştım öyle
Çıkabiliriz buradan artık.
Hayır.
şey gibi oldu gitti.
Hira doğum gününde hangilerden almak istiyorsun?
Doğum günümlerde, doğum günümde ama erkek anne okulda erkek arkadaşlarım var.
Bak böyle unicornlular var. Çok güzel bak. Heh.
Erkekler erkekler bundan
<laughs> Unicorn'dan mı? Yesinler, ne olacak? Pasta yiyecek sonuçta.
Anne erkekler için erkekler için Spider-Man'le kızlar için de bunu alalım mı?
Tamam öyle yaparız.
Anne bunu alalım.
Hadi. Ne o kızım?
O ne?
<laughs> Yürü hadi.
Bunu alıyorum.
Bak.
Aa, bunlar çok güzel. Nereden aldın?
Kutulu ıslak mendil var. Bak burada.
Diş fırçası kutusu.
Şurada. Bak, aa, avokadolu.
Bana da al. Bana da al.
Ben bunları istiyorum.
Hangisinden alacağınızı seçin hadi.
Ha.
Şekline bakalım.
Hangisi?
Öyle mi?
Bak burada çok güzel modeller var İkra.
Benim bunda arkadaşım var benim. Benim arkadaşım da var bu.
Bak şurada bak bak. Baykuşlusu var.
Bakayım. Bakayım.
Bak.
Benim benim okul arkadaşım.
Avokadolu var. Bak. Şu neyliymiş?
Benim benim okul
Bak bu da avokadolu.
Anne bak burada bir tane daha var.
arkadaşlar benim okul arkadaşımdan var bu arada.
Aa bak Hira, o da çok güzelmiş. Bakayım.
Benim okul arkadaşımdan var bu arada.
Happy Life. Bak bu da çok güzel.
Ben bunlar ben bunların ikisini aldım.
Açma açma. Hangisinden istiyorsun? Önce seç sonra.
Ben şu an arkadaşlar ben çok güzel şeyler aldım şu anda.
Şunu mu aldın?
Bunu alıyorum.
Evet tamam.
Bunu.
Oje mi alıyorsun? Gel bakalım başka sana uygun renkler vardır belki. Gel.
Ben de bakacağım.
Bak. Şu olabilir bak, mor.
Ay.
Emrah mı çıktı? Emrah.
Onu mu seçtin?
Hayır bu değil.
Vaz mı geçtin? Gel.
Pardon, hırdavat.
Tırnak.
Ne bu, takma tırnak mı?
Tırnak, takma tırnak istiyorum.
Ya İkra ne yapacaksın takma tırnağı ya? Daha çok küçüksün öyle şeyler için. Sen istersen şuradan kendine güzel bir renk oje seç hadi.
Anne. Çok güzelmiş baksana.
Ya
Ne o anneciğim?
Şuraya bak.
Ama sana uygun değil annem. Daha böyle oyuncaklı, süper kahramanlı, böyle Uğur böcekli falan o tarz bir şey olsa daha güzel olmaz mı?
Öğretmen
Ya da Hello Kitty.
anne şuna bak.
Onlar senin yaşına uygun şeyler değil yavrum.
Simli bunu buldum. Bunu alabilir miyim annişko?
O renkli oje var evde. Var mı? Bak arkadaş bileklikleri var burada bak.
Anne bak. Best friend.
Ha, best friend bileklikleri.
Şans bilekliği de var bak.
Evet. Bakayım. Hmm, evet.
Anne bunu yerine koy.
Yok mu pek sana uygun bir şey?
Bana bak, bana bak.
Bak popit cüzdanlar var. Bak bak bak.
Ay ne kadar güzel.
Şurada. Beğendin mi?
Ben onlara.
İstiyor musunuz? Hangisi ama seçin, ona göre indirelim.
Unicorn. Unicorn'u.
Unicorn'dan bir tane kalmış kızlar.
O zaman şu ananaslı istiyorum.
Şunu mu?
Evet.
Çok büyük değil mi? Dur bir indirmem lazım önce.
Benim.
Evet, tokalar güzel.
Bunu alalım.
Var mı başka istediğiniz bir şey?
Anne bunu alalım.
Hadi.
Bunu alalım.
Ay küçük defterli anne.
Evet, not defteri.
Aa, aklıma çok iyi bir şey geldi.
Bakayım, anahtarlık ama bu. Defter mi gerçekten acaba içi?
Evet geçişinden aç açılıyor.
Açıp bakmak lazım.
Anne şunu ben bir de şundan istiyorum. Şu.
Bunlar, anne bunlar, bunlar ne dersin?
Tamam. Uyku gözlüğü.
Olur mu?
Ne yapacaksın ki?
Anne uyurken gözüme takarım, bir şey olur.
İyi tamam hadi al. Hadi.
Anne ben istiyorum, başka bir şey istemiyorum ben.
Tamam hadi ödemesini yapıp çıkalım. Ee ben geldim. Kızlar nerede? Aa, onlar ışınlanmayı unuttular. Dur söyleyeyim de onlar da ışınlansınlar. üç, iki, bir.
Hadi.
Ha, hoş geldiniz. Geç kaldınız ama. Ben sizden önce geldim. Evet hadi aldıklarınızı açalım. Oturun bakalım.
İlk önce ablamın işlerine bakalım.
Arkadaşlar ilk önce siz A V M siz
Tamam oturalım böyle ayakta böyle bakalım böyle açalım.
Arkadaşlar siz A V M'de gördünüz ama ben yine gösteriyorum. Orayı kaçıranlar da olmuş olabilir. Arkadaşlar benimkisi böyle böyle uçlu kalem arkadaşlar. Açalım. İnşallah hiçbir zaman bozulmaz.
Ay evet ya çok güzel yanıyor değil mi?
Evet.
Baksana çok güzel. Güle güle kullan anneciğim. Hadi ıslak mendilini de göster bize.
Ablamın da
Bir bakalım kokusu nasıl.
Arkadaş arkadaşlar Sprite <laughs> açamıyorum. Neyse şimdi buradan. Şimdi tabii paketli.
Allah
Hadi göster bakalım arkadaşlarına şimdi.
Tırnağım da yok ya. <laughs> Oh çok güzel kokuyor.
bakayım. Evet, çok.
Muzlu.
Muzlu kokuyor.
Muzlu kokuyor.
Evet.
Güzel kokuyor ama. Şimdi İkra'nın ikisine bakalım.
Evet. Tamam hadi sen güle güle kullan. İkra aç bakalım.
Açınca hemen ablam eline alabilir. O yüzden almasını istemiyorum.
Nasıl açılıyor ki?
Alma ablası istemiyormuş. Getir ben açayım önce onu.
Arkadaşlar bu lol bebekliymiş. Bir de çok sevdim. Burası bantlı. Bir de en sevdiğim renk pembe yapmışlar buralarını.
İyi hadi aç bakalım ne çıkacak içinden.
Hop, açamıyorum bantlı.
Yine ver ben açacağım. Hadi aç bakalım. Aç merak ettim neymiş.
Açtım pembe pembe.
Evet hadi aç bakalım içinden ne çıkacak.
Hadi aç bakalım. Onda da mı malt var?
Yok.
Var var.
Ay evet orasında da bant varmış ya. Amma da bantlamışlar deli bağlar gibi. Aç bakalım. Koy bakalım yere ne varmış içinde. Dök şöyle bir.
Bakalım.
Dök bakalım.
Baktım.
Bak galiba bunlar sakız İkra.
Hay.
Ay bu ne?
Ha, bileklik var. Ay nereye
Ay.
Ay işte.
gitti? Tak bakayım.
Ben bakayım.
Aa İkra ne çıktı?
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Bu neymiş?
Bakayım bu normal bir şey.
Ha, yapıştırmak için arkası.
Aa burada bir tane çanta var.
Bantlı. Ay İkra bak. İçinden küçük bir çanta çıktı.
Bunu merak ettim. Acaba bu ne? Al İkra bunu açalım.
Bunu ben açayım.
Açın bakalım neymiş. Bu ne? Bu ne işe yarar?
Bu bilmiyorum.
Yapıştırmalı bir şey mi bu? Dövme mi bu acaba?
Aa evet o olabilir de.
Dövme de olabilir.
İyi ki almışım ya. Çok güzel.
Evet, şunun içinde de şöyle yanar dönerli bir şey çıktı. Değişiyor resim. Ama nasıl?
Ay.
Aa, kartlar çıktı.
Şöyle.
Bunlar ne acaba arkadaşlar? Bunları merak ettim.
Bakayım. Ay çok güzeller ya bunlar.
Açayım. Şöyle hepsini açayım, siz de görün.
Parlak parlak. Dur şöyle göstereyim arkadaşlarına da.
Şöyle karakterleri görün.
Şurada İkra'ya şu an bu çıktı.
Lol bebekler.
Şöyle.
İkra lol bebek olarak bu çıktı.
Evet, şöyle göstereyim.
Hangisi çıktı? Ha, bu çıkmış.
Burada da çanta var.
Ablama birazcık sakız vereceğim tabii ki.
Evet.
Tamam koy abla.
Ablası sakızını al.
Ağzını atıyorsun ama benim.
Şu bir tanesini de ben alayım.
Tamam, onu da sen ye.
Hepimize birer tane düştü.
Tamam.
O neymiş Hira? Ha, o çantayı da bir gösterir misin bize?
Çanta.
Mutlu oldun mu?
Açabiliriz.
Evet, çok sakızım uçtu.
üç artı. üç yaş oyuncağı aldı. Ondan bile mutlu oldu benim kızım. Ver ben
Abla.
Açayım.
açayım anneciğim, ver.
Dur.
Ben sadece bunu almıştım. Başka bir şey almadım mı?
Bak dur bir dakika yırtma.
Almadın.
Bak burada ne var?
Ne ya?
Bekle.
Dövme mi?
Sticker.
Dövme mi?
Sticker.
Al bakalım çantanı.
Ay.
İçine bir şey koyabilirsin onun.
<laughs> Güle güle kullan. Ne koyacaksın içine?
Mesela bir aç.
İçine ay dur.
Mesela sakız koyabilirsin içine.
Sakız mı? Sakız bile sığmaz onun içine. Kız küçücük bir şey o.
Şunu.
O da sığmaz. Çok minicik baksana. Hiçbir şey sığmaz onun içine.
Bana da bu sticker geldi. Bana pembiş geldi anne. Pembiş sticker.
Bana sticker'ımı verin.
Senin sticker'ın bu mu? Yo, değil.
Burada.
Hı, al orada. E tamam, mutlu olduysan sıkıntı yok. Mutlu oldun mu? Tamam, hadi videomuzu kapatalım o zaman. Ne yapıyorsunuz? Sakız mı çiğniyorsunuz? E, videoyu kapatsaydınız önce.
Beğendiyseniz abone olup like atın. Görüşürüz.
Görüşürüz.